Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Orhan Yılmaz. Arkadaşlar çoktan beri video paylaşmıyordum. İşte en son Türkiye'ye tatile gittim. Orada e, birçok videolar çekmiştim. Onları da sıra sıra sizlerle paylaştım. Evet, yine Almanya'dayız. E, ben iki hafta oldu geleli. Yaklaşık iki hafta oldu. Yine full çalışıyoruz. Stresteyiz. Gelecek senenin iznini şimdiden sabırsızla, sabırsızlıkla bekliyorum. Ama konumuz bugün o değil. Konumuz benim klasik araba. Biliyorsunuz bu benim arabayı. Şimdi bir araba ne kadar bakımlı olursa olsun e, eski arabalarda devamlı sorunlar çıkabiliyor. Benim arabada birkaç parça değişmesi gerekiyor. Burası Mercedes. Geçenlerde buraya geldim. Birkaç gün önce birkaç parça e, ısmarladıydım. Dün bana telefon geldi. O, e, Orhan Bey, ısmarladığınız parçalar geldi. Buyurun gelin alın diye. Şimdi geldim buraya. Parçaları alıp buradan da İsmail Usta'nın yanına gideceğim. Parçaları değiştirmek için. Yok, şimdi görmeyelim. Karton burada. Parça, parçalar da içinde. Birazdan İsmail Usta'nın orada. Bakalım neler aldık. Evet arkadaşlar, İsmail Usta'nın oraya geldim. Sizlere söz vermiştim değil mi? Ne parçalar aldım diye. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu bir kablo. Ne kablosu biliyor musunuz bu? Bu ne kablosu? Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi şu kablo. Bunu böyle siyah izolir bantla yapıştırmıştım bir ara. Yerinden çıkmış. Bakın, silindirlere giden ateşleme kablosu. beş tane var. dört silindir. Beşincini anlamadım. Bilmem de gerekmiyor. Bu bir ara çıkmış. Pervaneye takılmıştı. Ne yapmış tabi, kabloyu yırtmış. Araba çalışmıyordu. Yol yardımını çağırmıştım da o anlamıştı. Ve sonra işte böyle bantla yapıştırdık şimdilik. Onun yenisini aldım. Böyle güzel değil. Evet, arabada asıl konu nedir? Şanzıman, şanzıman yağının bulunduğu kartel mi diyelim bu işte. Contasını, contası eskimiş. Şu da contası. Yağ kaybediyordu. Bayağı bir yağ kaybediyordu.
Evet, İsmail Usta'ya gösterdik. O da dedi ki Orhancığım, contaları değişsek yeterli olur. Ben de e, şöyle söyleyeyim, otuz altı yaşında araba. Uygun fiyata da buldum. Orijinal Mercedes'in, şurada yıldızla görüyorsunuz. Dedim ya değiştirmişken, değiştirmişken komple değiştireyim. Bu filtresi, şanzıman yağının filtresi. Bunlar da yağlar. beş litre şanzıman yağı A T F. A T F. Evet, onu da hallettik. Sonra şunlar, bunlar nedir biliyorsunuz mu? Onu da göstereceğim. Bir de şunu da göstereceğim. Bakın. Şimdi neler yapıyoruz? Evet. Ventil, ventil kapağının, yanlış söyledim. Motor yağı doldurduğumuz yer var ya. Şu da eskimiş. Bunun da contası pek iyi durumda değil. Ne yapıyor? Şu aralardan yağ fışkırtıyor. Onu da buradan anladım. Burada hep yağ oluyor. Motor kaputun şurasında hep yağlar oluyordu. Ve sürekli arabada yağ eksik. Şimdi var. Geçenlerde buraya geldiğimde iki litre doldurduyduk. Evet, bunu aldım yenisini. Şimdi burayı biraz tem- temizledikten sonra yenisini takacağım yerine. Şu da cam suyunun kutusu mu diyelim buna. Siz beni anladınız. Gördüğünüz kapağı kaybolmuş. Şuradan kopmuş. Birkaç hafta önce baktım yok. Onu aldım yenisini. Onu da birazdan takacağım. Evet, İsmail Usta'yla görüştüm. Sırada şimdi benim araba. İçeride yer boşalır boşalmaz benim arabayı içeri alacağız. Ve tamirine başlayacağız. Az kalsın unutuyordum. Bir de şu parçalar var. Şöyle bakın. Bunlar ne için biliyorsunuz mu? Hemen göstereyim. Sunroof'un şuradakiler. Şu parçayla sunroof'u tutan klipler, klips, klipsler. Onlar zamanla aşınmış, bu tutmuyor. Sunroof'u açtığım zaman halı şey, sunroof'u açtığım zaman şu parçayı beraber açıp kapatmıyor. Onu yapacağız. Evet. Hava çok sıcak arkadaşlar ya, otuz dereceden fazla. İnanın terliyorum, tam güneş altındayım. Öğle saati saat on bir buçuk on iki civarı. Sıcağa denk geldik. Evet, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, usta şimdi arabayı içeriye alacak. Bakalım neler yapacağız. Ekber ustamız bu arada. Geç koçu içeriye al. Nereye alacak abiyi? Sinan merhaba. Arkadaşlara el salla, merhaba yap. Bu da Sinan ustamız. Teşekkür ederiz Sinan ustaya. Evet, arabayı şuraya alıyoruz. Ekrem Usta, şey Ekrem diyorum ya. Ekber Usta, neler aldın bir bakalım beraber. Bak o dediğim gibi sunroof'un şeyleri.
Ja.
Bunu en sona bakarız.
Tamam. Ja. Ja.
Conta,
Çok güzel.
kartel.
Okay.
Doğru mu?
Oil.
Karteli aldık.
Filter.
Bu filtre, filtresi.
Ja.
Bunlar vidaları.
Vidaları ya.
Doğru mu? Bir de beş litre A T F.
Ja, ja, ja. Tamam abi.
Var mı eksik?
Yok, inşallah bir şey olmaz ya.
Eksik yok. Tamam. Bunu da istersen kartonun içine koyalım da unutmayalım sonra.
Tamam abi.
Tamamdır. Ben şu çantayı yanıma alayım. Şimdi arabayı kaldıracaklar. Ee, heh. Ustam. Bak şunu unutuyordum. Bunu da yapalım.
Ne o?
Bu ne biliyor musun? Bak. Bu çok kolay bir şey aslında. Ekber, şimdi şanzıman yağını mı boşaltıyoruz?
Hı. Ya evet.
Anladım. Evet, buradan açtık. Şanzıman eski şan eski de değil arkadaşlar. Geçen sene dördüncü ayda, yani iki bin yirmi birin dördüncü ayında bu arabayla biliyorsunuz Türkiye'ye gittiydim. Bakım yaptırdıydım. Kaporta işlerim vardı. Orada fırsat bulup şanzıman yağ, yağını da değiştirmiştim. Oradaki usta sağ olsun var olsun bana söyleyebilirdi yani. Sonuçta usta anlaması gerekirdi. Ee, şanzıman yağının kartelinin nasıl diyeyim yağ kaybettiğini daha doğrusu söyleyebilirdi. Ben de boşu boşuna yağ değiştirmemiş olurdum. Neyse, günahı boynuna. Benim bir tahminim var neden söylemediğini ama o da bende kalsın.
Arkadaşlar buralarda görüyorsunuz değil mi yağ? İşte contalar iyi olmayınca şu kenarlardan yağ atıyor. Şu üste kadar çıkmış. Şuraya kadar çıkmış bakın. İşte. Evet arkadaşlar, şimdi Ekber ustamız karteli söküyor. Şanzıman yağı karteli. Bakın motor yağıyla karıştırmayın. Ben üstüne basa basa söylüyorum. Şanzıman yağ karteli diye. Ustam otuz altı yaşında araba. Normal değil mi böyle şeyler?
Ja, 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 ja.
Zamanla contalar gidiyor. Oo, ama altı temiz ha. Oo, şurası tertemiz. Temiz görünüyor.
Ja, temiz duruyor.
Yağ yıkamış orayı, güzel tertemiz yapmış.
Ja, ja. Hı.
Arkadaşlar şimdi Ekber Usta yeni karteli takıyor. Filtreyi taktık demin. Orada çekim yapmadım. Geç kaldım. Ne yaptık şimdiye kadar?
Şimdi kadar oil Wechsel yaptık. Şimdi oil takacağız.
Evet. Şimdi yağ dolduracağız.
Ya evet.
Evet. üç litre doldurduk.
Bir litre ya bir litre daha takacağım.
Evet.
Probefahrt ondan sonra wieder.
Probefahrt sonra yine. Probefahrt yani test sürüş arkadaşlar. Biz biliyorsunuz Almanya'da e, isteyerek veya istemeyerek bazen Almanca kelimeler kullanabiliyoruz. Alışkanlık olmuş. Ben de burada sizlere Türkçesini aktarmaya çalışıyorum. Değil mi Ekber Usta?
Ne? Evet.
Bazen Almanca kelimeler kullanıyoruz.
Evet, evet.
Almanca bilmeyen arkadaşlar anlamazlar.
Ya.
Ki Türkiye'den beni takip edenler var. Diğer Avrupa ülkelerinden takip edenler var. Almanca bilmiyorlar.
Evet, evet.
Evet. Burada şanzıman yağını kontrol edebiliyoruz.
Arkadaşlar burada şanzıman yağını kontrol edebiliyoruz.
Buraya kadar olması lazım.
Seviyesini. Evet. Buraya kadar olması lazım.
Ya.
Şimdi şu an nerede?
Az. Şimdi, şimdi az. Şimdi şuraya kadar bak.
Şimdi az. Arkadaşlar bu arabalar biliyorsunuz çok basit. Yani tamir, tamiri, tamir etmesi basit. Yeni, yeni arabalara göre. Yeni arabada böyle şanzıman yağı değiştireyim kendim. Yani mümkün değil. Doğru mu Ekber Usta? Yeni arabalarda sıkıntı var diyorsun.
Evet abi. Var ama bunda böyle yok.
Bunlar hep kolay, basit. Her şeyi görebiliyorsun. Her şey elin altında. Şöyle. Evet arkadaşlar şimdi test sürüşe gideceğiz. Şimdi bir test sürüşümüzü yapalım Ekber Ustam'la.
Şimdi bak. Titilla yapmıyor.
Ha o vurma.
Ya, bana üstte takıyorsan oil, oil az.
Vurma niye böyle? Bazen küt diye vuruyor. Ha?
Oil, oil az olacak.
Ha anladım. Birazdan o da gidecek.
Ya.
Arkadaşlar kemerimi takıyorum. Kablo şey kablo diyecek. Kamera biraz sağa sola oynuyor.
Klima yok bunda ne?
Klima yok. Zamanında klimalar pahalıymış.
Ya.
Ee, Ekber Usta.
Evet.
Düşün seksen altı model.
Ya.
Klimayı ısmarlasaydı ilk bunu alan, sipariş veren kişi tahmin edeyim bir iki bin beş yüz üç bin mark civarıydı.
Hı. Hı.
Büyük para yani.
Ya.
Almamışlar ama onun yerine sunroofumuz var. Evet Ekber Usta, test sürüşümüzü yaptık. Ne diyorsun şimdi? Ne olacak?
Ya bir oil'i bir kontrol yapalım.
Yağ kontrol edelim diyorsun. Eksilmiş mi diye. Evet.
Bak.
Ne diyor şimdi?
Eksilmiş.
Eksilmiş.
Buraya kadar.
Kaç litre eksik sence?
Buraya kadar olması lazım.
Bir litre mi o?
Yani bir litre.
Aşağı yukarı bir litre. Haydi bakalım.